Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Bugünkü konumuz fizik. T, iş, güç ve enerji. Arkadaşlar iş nedir desem aşağı yukarı herkes bir ta tarif yapabilir. Fiziksel iş şudur arkadaşlar, fizikteki iş. Bir kuvvet uygulandığında eğer kuvvet doğrultusunda yol aldırabiliyorsan cisme, kuvvet yönünde yol aldırabiliyorsan cisme iş yapmış olursun. O zaman şuraya bir cisim çizelim. Bir cisim olsun arkadaşlar. Gördünüz mü? Cismimiz bu. K cismi olsun. Kuvvet uygulayalım beraber. Ve bu kuvvet buna bir yol aldırsın. Buraya geldi. Delta X kadar yer değiştirsin arkadaşlar. İşte iş yapmış oluyorsun. O zaman iş V ile gösterir. F çarpı delta X. Bu birimi Joule, bunun birimi Newton, bunun birimi metre. O zaman Joule neymiş arkadaşlar? Newton çarpı metre. Aslında bakın arkadaşlar, bu formül size çok yerde yarayacak şimdi. Momentumda, atışlarda, açısal momentumda, çok konuda arkadaşlar bu konu iş, güç, enerji konusu çok sağlam bir konu. Her yerde gelecek karşınıza, unutmayın. Joule eşittir Newton çarpı metre olduğunu söyledik. Peki işin başka tabiri var mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, iş bir de nedir? Hocam enerjideki değişim. Eğer enerjide bir değişim varsa ben bu cismi aldım. Buradan yukarı doğru kaldırdım. Eğer enerji değişimi oluyorsa arkadaşlar iş yapmış olursunuz. Unutmayın. Enerjide bir değişim varsa iş yapmış olursunuz. Ben duruyorum. Bir anda harekete başladım. Ne yaparsın arkadaşlar? Hız, hareket, kinetik enerji olacak. Enerjide değişim olmuş olabilir. Enerjideki değişim nedir bize? İşin tanımlar arkadaşlar. Bir de geldim. Hocam kuvvet yol grafiği. Bakın arkadaşlar, kuvvet yol grafiği. Kuvvet çarpı yol. Şöyle yapar mısın? Kuvvet çarpı yol. Bana ne verir arkadaşlar? İşi verir arkadaşlar. Altında eğer çarpım varsa altındaki alan. Eğer size bir grafik verirlerse kuvvet yol grafiği, altındaki alan size neyi verir arkadaşlar? İşi vermiş olur arkadaşlar. İşle ilgili şeyimiz bu. Enerjideki değişim bana işi verir veya kuvvet uyguladığınızda eğer bir yol alıyorsa cisim, yer değiştirme yapabiliyorsa o zaman iş yapmış olursunuz. Şöyle bir soru sorsam.
F üç. Hangi kuvvetler iş yapar dersem, bakın arkadaşlar F üç yukarıdan bastırıyor. F üç yol aldıramaz cisme, yer var, zemin var burada. Ama F bir iş yapar. F iki iş yapar. Arkadaşlar unutmayın. Hangi kuvvetler iş yaparsa doğrultu yönündeki kuvvetler iş yapar. Buradan bastıran bunu götüremez, ilerletemez. Olduğu yerde kalır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? İş yapan F bir, F iki. Şöyle olsaydı peki. Hocam şu iş yapar mıydı? F dört. Evet, bu da iş yapardı. Yol aldırabilir arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet, enerji. Enerji nedir arkadaşlar? Hocam iş yapabilme yeteneğine enerji denir. Zaten söyledik arkadaşlar. Dikkat edin, iş neydi? Enerjideki değişim. O zaman enerji iş yapabilme yeteneğine enerji denir. Kaç türlü enerjimiz var dersen hocam hepiniz biliyorsunuz. Hiç şey yapmadan. Kinetik enerji. Oo, kinetik. Harika. Hocam potansiyel enerji. Hocam yaylardaki enerji. Yaylardaki yay potansiyel enerjisi. Yay potansiyel enerjisi. Hocam mekanik enerji. Hocam burada çoğaltabilirsiniz. Enerji türleri bizim kullandığımız kinetik, potansiyel, yay potansiyel enerjimiz, bir de mekanik enerjimiz. Hocam kinetik enerji nedir dersen, kinetik enerji ilkokuldan beri görüyorsun vicdansız. Nedir hocam kinetik enerji? Geliyor arkadaşlar. Hareket yani hız varsa kinetik enerji vardır. O da şöyle gösterelim. E K ile bir bölü iki M V kare arkadaşlar. İşte sizi tanıştırayım kinetik enerji. Hocam bu kinetik enerji. dört metre bölü saniye olsun. İşte bir kuvvet çekiliyor. Burada da on metre bölü saniye olsun. Evet arkadaşlar, bakın bir cisim kuvvetle çekiliyor. Belli bir süre sonra on olmuş. Hocam kuvvetin yaptığı iş nedir derse X yok, yol yok. Nasıl yapacaksın arkadaşlar? Hocam iş neydi? Geliyor iş. Enerjideki değişim değil miydi? Enerjideki değişim neydi arkadaşlar? Son eksi ilk değil miydi? Evet. Hocam harikasınız. Evet, devam edelim. O zaman formülü yerine yazıyorum. Hocam E sonun burası bir bölü iki M V sonun karesi.
Eksi bir bölü iki M V iki'nin karesi. Düzenlersen hocam yüz elli M eksi on altı sekiz M. Aslında bizim kaç iş yapmış? kırk iki M'lik bir iş yapmış arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Enerjideki değişim bana iş yapabilme yeteneğini verir arkadaşlar. Evet, gördünüz mü? Hızlı varsa bu. Peki hocam aldım cismi. Burada bir kutu var. Burada da masa. Masanın yüksekliği dört. Ne olsun? dört metre fazla büyük olur da. bir buçuk metre olsun. Kutuyu aldım, ben aldım, buraya çıkarttım. İş yapılır mı, yapılmaz mı? Aldınız kutuyu yukarıya doğru çıkarttınız. İş yapılır mı, yapılmaz mı? Bakıyorum arkadaşlar. Kutunun potansiyel enerjisi sıfırdı. Yukarıya çıkarttım. Potansiyel enerjiye sahip oldu. Ha, iş yapmış olursunuz arkadaşlar. Unutmayın. Enerjide değişim varsa iş yapmış olursunuz. Geliyorum. Arkadaşlar şurada bir tane tribler mi? Şu atlayanlar var ya. Su. Şurada bir tane havuzumuz var. Havuzumuz var arkadaşlar. Havuzu da güzelce çizeyim sizin için. Bu yavru buradan atladı aşağı doğru. Yavruyu kırmızıdan çizsek de atladığını görün. Hop böyle atladı arkadaşlar. Geldi buraya, düştü havuzun içine. Ve burada sular yukarı doğru çıktı. Arkada iş yapmış oldu mu arkadaşlar? Tuttu, aşağı atladı. İş yapmış olur mu? Evet hocam. Çünkü bakın su molekülleri, su damlaları havada uçuşuyor. Bunlar enerjiler değiştiği için bu arkadaş iş yapmış olur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Çoğaltabilirim bu örnekleri arkadaşlar. İş yapabilme yeteneğine enerji denir. Enerjideki değişim bana işi verir. Unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi geldim. Potansiyel enerjiye geçelim arkadaşlar. Şuraya devam edelim. Hocam potansiyel enerji nedir derseniz. Potansiyel enerji, durağan enerjiniz. Ana potansiyel. E P ile gösterelim.
M çarpı G çarpı H değil mi arkadaşlar? Kütleye bağlı, yer çekimine bağlı ve yüksekliğe bağlı arkadaşlar. M, G, H potansiyel enerjimiz. Arkadaşlar unutmayın, potansiyel enerjimiz bu. Yükseklik varsa potansiyel enerjimiz vardır. Unutmayın arkadaşlar. Şöyle potansiyel enerji ile ilgili sorular çözdük. Ee, YouTube kanalımızda var arkadaşlar. Devam edelim. Yaydaki enerji. Hocam yaydaki enerji nedir? Bakın arkadaşlar, bir yayı gerdiniz. Buradan bir ne yapar? Yayda potansiyel enerjisi oluşur. Sıkıştırdınız, yine bir potansiyel enerji oluşur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? O zaman beraber önce yayları bir inceleyelim. Elimde bir yay var. Şöyle. Uzunluğu bakın arkadaşlar, sertliği iki K olsun. Yay sabiti bu. Yay sabiti. Uzunluğu da üç L olsun. Ben bu yayı alayım, parçalayayım arkadaşlar. Hocam L diye ayırayım. Hatta yayları şöyle kırmızıdan gösterelim. Hop yay, hop yay, hop yay. L, L, L. Üç parçaya böldüm. Peki yayın sertliği ne olur? Yay katsayısı ne olur arkadaşlar? Esnekliği ne olur? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, üç parça ayırdım bu yayı ben. Şurayı yayın uzunluğuna yay sabitini çarptığınız zaman arkadaşlar bu sabit değişmez. üç L çarpı iki K. Yayları parçalarsanız aynı olmak zorunda. O zaman burası L ise o zaman burası ne oldu arkadaşlar? altı K oldu. Oo hocam çok sertleşti ya. Yayımız sertleşti arkadaşlar. Yayı germek veya sıkıştırmak çok zor artık. Peki şöyle olsaydı ben yayı şöyle bir L bir de iki L diye ayırsaydım. Hocam kuralım yine aynı değiş. Bunu zaten biliyorum ben. Bunun yay sabiti altı K'ydı. Bununki hemen yapalım. üç L çarpı iki K eşittir iki L çarpı K sabit. Buna K diyeyim. O da yaparsanız ne oluyor arkadaşlar? Hatta şöyle yapalım. iki L çarpı bununki de ne oldu? üç K olmuş oldu arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Yayın uzunluğu yay sabitinin çarpımı değişmiyor arkadaşlar. Unutmayın. Evet, geldik diğer sorularımıza. Yaylarla ilgili arkadaşlar. Hocam yaylarımız Şöyle bir yay düşünün. M kütleli, M kütleli arkadaşlar. Yay sabitlerimiz şurası iki M olsun. Bakın arkadaşlar. Yayla kuvvet doğru orantılı. Fazla kuvvet uygularsanız yayı daha fazla uzatırsınız. Az kuvvet uygularsanız yayı az çekersiniz. O zaman kuvvetle kuvvetle yayın uzama veya sıkışma miktarı doğru orantılıdır. Arkadaşlar doğru orantılıdır. O zaman ben buraya aşağı doğru M kuvvetim M G değil mi? Burası iki M G değil mi? M G X kadar sıkıştırırsa sıkıştırırsa iki M G iki X kadar sıkıştırır arkadaşlar. üç M G üç X kadar, dört M G dört X kadar, dört F dört X kadar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ne kadar kuvvet sana o kadar uzama miktarı. Anlaşıldı mı? Ne kadar kuvvet sana o kadar uzama miktarı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, şimdi yayların seri ve paralel bağlanması. Bir yay düşünün. Bakın arkadaşlar, kütlem burada. Yaylar seri bağlı. Hocam bu yay en şeyi uzatacak bunu. Dikkat edin arkadaşlar. Yaylara gelin. Şunun K bir olsun, bu K iki olsun. O zaman seri bağlarda bir bölü yay sabiti ikisini beraber alırsak bir bölü K bir artı bir bölü K iki olarak formülize edebilirsiniz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu yayın uzama yay şeyi bu. Yay sabiti bu. Peki paralel olsaydı geldim buraya. Şöyle şu K bir, bu K iki. Ne olurdu arkadaşlar? Hemen şunu söylememiz lazım. Hocam paralel bağlı. Bakın arkadaşlar şurada bu. Keş eşittir K bir artı K iki. Seri bağlı böyle. Bu paralel bağlı. Yaylarda. Peki bunu şöyle gösterebilir misiniz? Şuraya bir cisim.
K bir. Bu da paralel bağlı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Gördünüz mü? Evet, şimdi yayla ilgili bilgilerimizi verdik. Şimdi yaydaki enerjiyi artık bulalım. Formül geliyor arkadaşlar. Formül F eşittir K çarpı X'tir. Ne kadar kuvvet o kadar uzama miktarıydı. O zaman formülümüz F eşittir K çarpı X'i verdim. Buna Hooke yasası derler arkadaşlar. Hooke yasası. F eşittir K çarpı X. Peki hocam enerjisi, yaydaki enerji ve yay geliyor. bir bölü iki K yay sabiti çarpı uzama miktarı veya kısalma miktarı, sıkışma miktarı yay eşittir bir bölü iki K X kare olarak karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. F eşittir K çarpı X olmuş oldu. Evet arkadaşlar, yaydaki enerjiyi de verdik. Şimdi geldik mekanik enerji. Bakın arkadaşlar, mekanik enerjide şurada bir tane enerji yok olmuyor. Ya ısıya gidiyor ya yay depolanıyor. Bir yerlerde kayıp olup gidiyor. Beraber yapalım arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey olsun. Şurada yüksekliğimiz üç H olsun. Şurada yüksekliğimiz iki H olsun. Şurada da gelsin yay olsun. Mesela arkadaşlar geldim ben soruyu, şurada da M kütleli bir cismim olsun. M kütleli cismim buradan başladı. Dikkat edin. Hemen ilk hızı sıfır olsun. Buradan hatta V ile it, itilsin. Bura birinci durum. Şurada da yapalım. Şurası ikinci durum. Burası üçüncü durum. Burası da dördüncü durum. Sürtünme yok arkadaşlar. Evet. Şimdi başlayalım. Hocam burada kinetik enerjim var. Başta birinci. Bir için yazıyorum. Hocam bir bölü iki M V kare artı potansiyel enerjim var. üç M G H. Bu enerji arkadaşlar değişmeyecek. Her yerde aynı sürtünme olmadığı için. Burada da komplenin üstü bir bölü iki M çarpı V iki diyeyim burada ikinci duruma.
Karesi. Şuraya geldim arkadaşlar. bir bölü iki M V kare artı üç M G H eşittir. Söyleyemem. Üçüncü duruma geldim. Hocam burada hem potansiyel M G iki H artı bir de hızım olmak zorunda bir bölü iki M V üçün karesi. Bu devam ediyor arkadaşlar. bir bölü iki M V kare artı üç M G H. Bak şunlar hepsi aynı. Baştaki enerji eşittir diyorum. Şuraya geldim. Burada niye dönüştü arkadaşlar? Gelsin burada cismim hop buraya girsin. Evet. Yaydaki enerji. O zaman tüm yay sıkıştırması bir bölü iki K çarpı X kare. İşte arkadaşlar. Bunu çoğaltabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Soru çözümlerine devam edeceğiz. İzlemeye devam edin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın sorularıyla beraberiz. Hoşça kalın.